Mehmet Bey, projeyi ilk düşündüğünüz dönemi hatırlıyor musunuz? O zaman arsanın durumu nasıldı ve siz ne hayal etmiştiniz?
Yönetime geldiğimiz ilk günlerde İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'nin nirengi noktasında boş atıl duran iki parsel arsamız vardı. Biri ticari, biri de sosyal alana hitap edebilen parseller. Böyle tanımlanmıştı. Ve dolayısıyla biz bu parsellerin bu bölgede olması gereken hizmeti ifa edebilmesi için nasıl değerlendirebileceğimiz konusunda iyi bir çalışmaya ihtiyaç duyduğumuzu hissettik. Arsamızın sosyal ve ticari değerini birlikte mütalaa ettik. İşin ehli olan danışman firmalarımızla birlikte ve sonuçta gördük ki gerçekten İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'nin en rengi noktalarından birinde bulunuyor ve burada doğru proje şekillendirirsek, doğru proje burada gündeme getirirsek büyük bir ses getireceğine inandık. Hem sanayicimizin gelişimine katkı sunacak, hem bölgemizin dönüşüm anlayışına rehberlik edecek olan bir eser olma özelliği taşıdığını gördük. Şimdi onun için yetenekli, kabiliyetli ekiplerle işe giriştik ve elhamdülillah bugün İngiltere'de 3 ödül almış olan Trios2023 Yeni Nesil Sanayi Merkezi'ni hayata geçirdik. Arkasında İSTMALL AVM'yi devreye sokarak, endüstriyel AVM'yi devreye sokarak bu işi taçlandırdık. Şimdi artık gerçekten dünyanın sanayi merkezlerine karşı bir eziklik hissetmeden fiziki yapılanmasını gerçekleştirmiş, teknolojisini de en verimli alanlarda kullanan sanayici kimliğinin dünyaya servis edilmesi noktasına geldik. Şimdi oradaki sanayicilerimizle birlikte burayı geliştirmeye çalışıyoruz efendim.
Evet, Trios2023 projesi ile İSTMALL Endüstriyel AVM tamamlandı. Bu noktaya gelene kadar proje nasıl ilerledi ve en kritik aşamalar sizce neydi?
Kendi alanında çok yetenekli proje danışman firması olan bir firmayla yol aldık. Optimal Danışmanlık diye bir firma ve gerçekten çok yetenekli, kabiliyetli, heyecanlı, ülkeye sevdalı bir kadrosu vardı ve o kadroyla birlikte yapacağımız eserin hikayesini yazmak istedik. Oturduk, nasıl bir sanayi merkezi istiyoruz, onun cevabını aradık ve 6 ay boyunca sürekli bu konuda fikirler ürettik, beyin fırtınası yaşadık ve sonuçta gerçekten güzel bir hikaye ortaya çıktı. Sonra Birçok mühendislik kabiliyetleri olan bir mimarlık mühendislik ofisiyle projenin çizim aşamasına geldik ve onlarla da yol almaya başladık. 8 ay boyunca da bu proje ofisiyle çalışmalar yaptık. 30'a yakın proje ortaya çıktı. Bunların içerisinde şu anda İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'nde 5 yıldızlı otel konforunu temsil eden A, B ve C bloklarımızın inşaatlarını, projelerini tamamladık. Arkasında bu projeyi hayata geçirmek için gecemizi gündüzümüzü devreye soktuk ve gerçekten burada en önemli hikayemiz sanayinin yatay yerleşim anlayışını dikeyde nasıl elde edebilirizin cevabını aradık projemizde. Projemiz tam da bu sorunun cevabını verebilecek bir proje. 9 kattan müteşekkil olan bir proje. Ana caddelerimizi binanın içerisine getirdik, yerleştirdik. Çıkan araçlar inen araçlarla karşılaşmıyor. Çıkan araçlar, inen araçlar işletmelerin önünde trafik sirkülasyonunu gerçekleştirmiyor.
Peki şu an geldiğimiz noktaya baktığımızda bir 10 yıl önce bir vizyonla bugün ortaya çıkan sonuç arasında nasıl bir fark ya da nasıl bir benzerlik görüyorsunuz?
Evet, teşekkür ediyorum. Bu çok önemli bir soru. Yani biz 10 yıl önceki başlangıç noktasıyla şu anda geldiğimiz noktayı değerlendirmeye aldığımızda bugün de olsaydı aynı düşünceyle yola çıkacağımızı düşünüyoruz. Gerçekten çok iyi bir kurguyla yola çıkmışız. Doğru projeyle yola çıkmışız. Sanayiye cevap verebilecek nitelikli bir eserin nasılına cevap verebilecek olan bir projeyi hayata geçirdiğimizi görüyoruz. Elbette günün koşulları ve şartları değişmekte. Bu günün koşul ve şartları değişimi söz konusu olduğunda onlara cevap verebilecek değişimi de biz bu projede yaşatıyoruz. Dinamik olmak zorundayız. Statikocu bir anlayışa hayır diyoruz. Sürekli gelişen, kendisini değiştiren, dünyanın gerçeklerine uyumlu hale gelebilecek olan bir proje anlayışına kendimizi adapte etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla 10 yıl önce başladığımız noktayla şu andaki geldiğimiz nokta arasında çok büyük bir düşünce farklılığı söz konusu değil. Çok uyumlu ve vizyoner bir anlayışla projenin şekillendiğini görüyoruz. Bununla da mutluluk yaşıyoruz.